Merhaba, bugün Please Don't Touch Anything oynuyoruz ve tabii ki de yapacağımız tek bir şey var. Aslında bunu hemen yapabiliriz. Evet, bunu yapacağız. Boss Battle. <laughs> Kolay. Easy. Easy. Kazanamayacak. Hayır. Evet, kazandım. Heh, yay. Easy. Kolaydı. S. G G. Yay, artık ikinciye geçebiliriz. Yani sadece basacağız. Galiba iyi bir şey olmadı. Restart. Bastık. Bu geldi. Şimdi açıyoruz. Bir daha basıyoruz. Ve şehir yok oldu. <laughs> Evet, ben de mushroomları, mantarları severim. Neyse. bir iki üç bir iki üç üç iki bir iki bir üç. Basmaya devam. Ya pekala, açalım bakalım ne kazancımız var. Kırmızı, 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 kırmızı deneyek. Basmaya devam. Heh, herhalde iyi bir şey yapmadım. Ama, ama ne oluyor? Oyunda izliyoruz diye bir başarım aldım. <laughs> Yani devam ediyoruz. Ya, tornavida açılana kadar. Neden? Aklımda bir fikir var. Şurada bir iki dört üç yazıyor yani. bir iki dört üç olabilir. Olamazmış. bir iki dört üç. Şurada o aslında orada bir şeyler var. Ama buraya sığmıyor. Evet, kötü oldu. O yüzden basmaya devam sanırım. Bir şeyler yapabilene kadar basmaya devam.
O, o, nice. Peki bu ne işime yarayacak? D ile başlayan green, red, blue, yellow. Yine beynimin almayacağı şeyler gösteriyorlar ya. bir, üç, iki, iki, üç, bir. Ve evet, don't do it. Pisa, Pisano Leonard. Sola yatırıyoruz. altı, altı, altı. Bas. altı. Olmadı mı? Üf. Peki bunu şu şekilde yapabiliriz. Bu şekilde değil miydi? Bu şekilde mi? Bu böyle miydi? Tamam, bir şeyler yaptım. Bir şeyler yapmaya başardım. Space Invaders başarımı, yay. Restart. Awaiting input. Nasıl input? Anlam anlamadım. Basmaya devam. Bunu açalım. Şimdi bu bize ne sağladı? Bunu sağladı. bir, üç, iki, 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 üç, bir. Buradan gideriz şimdi. Tam ters yapsak. Çünkü tam ters yapınca böyle bir şey mi oluyor? Zafer. altı yüz altmış altıya kadar gideceğiz galiba. Ha? altı yüz altmış altı vakti. Niye auto click yok? altı yüz altmış altıya kadar basacak mıyım cidden? Her şey başa sardı. Sağ. sıfır. bir, bir, sıfır, bir, sıfır, sıfır. Neden bilmiyorum. Olmaz zaten. Peki. bir, iki, dört, üçe ne dersin? Olmadı. Peki şunu açabiliyor muyum? Bir şekilde açamıyorum. Peki böyle yapsın. Olmuyor. Ama bu açıldı, dur. Morse. Dot. Nokta.
Burada çok fazla ipucu olduğuna eminim ama beynim hiçbirini almayacak. Pekala, bir şeyler deneyeceğiz sanırım. Ne deneyeceğiz? <laughs> Sıkıştım şu an burada. Ay bu ne? Sanırım mouse'umu çürütmeye devam edeceğim. Başka bir şey gelmiyor aklıma. Gerçi şuna bakmaya devam edebiliriz etrafa. Burada başka seçenekler var. Oyunu sürdür. Tamam. Silka oyundan çık. Tamam, bir şeyler yapamayacağım. Şurada bir şeyler gösteriyor. Dört kere tıkla. Ama anahtar yok. Tamam, bir şeyler başardım. Bir şeyler başardım. Bir şeyler başardım. Green, green. Restart. Tamam, bir şeyleri daha başaramadıktan sonra. Reset. Thank you. Co- cooperation you. Okuyabilseydim keşke, değil mi? City Bomber. Tamam, onu deneyelim. Press button to drop bomb.
Ölmüş olabilirim. Bu kez öldüm. Ne yazık ki öldüm. Neyse son bir şeyler deneyelim. bir, üç, iki, iki, üç, bir. Bunu sola çevirince ne çıkıyordu? Bu. Bunu nasıl açıyorduk hatırlamıyorum. altı, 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 bas. Basmaya devam. Dot yazıyor. Peki öyleyse bu videoda bu kadar olsun çünkü artık beynim almıyor.